Değerli dostlarım merhaba. Revit iki bin yirmi iki eğitim derslerimize devam ediyoruz. Bu dersimizde program içerisinde bulunan Opening komutlarını sizlere anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Yeni diyerek bir şablon dosyası açalım. Architecture Template. Manage. Buradan birimimizi santimetre olarak değiştirelim arkadaşlar. Architecture. Opening komutları bakın Architecture bölümünde hemen bu kısımda bulunuyor arkadaşlar. beş farklı komutumuz mevcut. By Face, Shaft, Wall, Vertical. Dormer komutunu ayrı bir dersle ayrıntılı olarak sizlere anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu dersimizde bu dört farklı parametreyi sizlere anlatmaya çalışacağım. Opening komutları mimari üzerinde örneğin bir duvarda, döşemede, çatıda boşluklar oluşturmamızı, açıklıklar, kesimler yapmamızı bizlere sağlayan komutlar arkadaşlar. Buradan duvar diyelim. Evet. Buradan dikdörtgen ikinci kata kadar diyelim arkadaşlar. Evet. Finish face. Bu şekilde bir duvar çizim işlemi gerçekleştirelim. Buradan görünümümüzü Find Realistic olarak değiştirelim arkadaşlar. Evet. Bu şekilde duvarlarımızı seçip yönlerini değiştirelim. üç boyutlu görünümümüzü açalım. Buradan yine görünümümüzü Find Realistic olarak değiştirelim arkadaşlar. Bu şekilde. Hemen bakın buradan küre görünümünü açalım arkadaşlar. Level diyelim. Buradan pick line dört metre olarak yeni bir kat oluşturalım arkadaşlar. Evet. Bu şekilde tekrar birinci kata geçelim. Buradan Project Browser panelinden katlarımızı bu şekilde açalım. Evet. Tekrar level bir. Hemen buradan floor diyelim arkadaşlar. Offset değerini yüz yirmi beş olarak düzenleyelim. Pick line. Bu şekilde bir döşeme sınırı belirleyelim. üç boyutlu görünümden bu şekilde bakalım. Döşememizi seçip buradan bu şekilde tipini değiştirelim arkadaşlar. Buradan tekrar level bir kat görünümüne geçelim. Elemanlarımızı bu şekilde seçelim arkadaşlar. Buradan copy to clipboard, paste, align to select levels. Doğrudan bunların ikinci kata kopyalanmasını istiyorum. Level iki diyelim arkadaşlar. üç boyutlu görünümümüze geçelim. Bakın bu şekilde.
Saçak değerimiz yetmiş beş. Burada pick walls bulunduğumuz kat üç arkadaşlar. Properties panelinden level üç olarak düzenleyelim. Sonrasında bakın bu şekilde sınırlarımızı belirleyelim arkadaşlar çatımız için. Onaylayalım. üç boyutlu görünümümüzü açalım. Evet, bu şekilde. Öncelikli olarak Shaft komutundan başlayalım arkadaşlar. Shaft komutu, şaft boşlukları arkadaşlar binalarda elektrik veya mekanik gruba ait cihazların beslenmesi için gerekli müşterek tesisatın geçtiği boşluklardır arkadaşlar. Örneğin mekanik gruba ait bir fan coil'in sıcak veya soğuk hatlarının beslenmesi için gerekli borular bu şaft boşluklarından geçer arkadaşlar. Aynı şekilde bir katın havalandırma sisteminin sağlanması için havalandırma kanalları için bu şaft boşlukları oluşturulması gerekir. Elektrik gruba ait U P S panelleri mevcuttur arkadaşlar. Bu U P S panellerinin kablolamasının yapılabilmesi için tavalarının gidişatının veya elektrik kablosunun gitmesi için bu şaft boşlukları kullanılır arkadaşlar. Aynı şekilde yine bir asansör işi yapacaksınız. Bu asansör için de kesinlikle asansöre ait bir şaft boşluğu oluşturmanız gerekiyor arkadaşlar. Buradan level diyerek birinci katımızın kat planını açalım. Buradan öncelikli olarak şaftımıza ait duvarımızı çizelim arkadaşlar. Wall diyelim. Buradan bu şekilde bir duvar tipi seçelim. Bakın buradan dikdörtgen komutunu seçelim. Sonrasında bakın buradan shaft diyelim arkadaşlar. Dikdörtgen onaylayalım. Bu şekilde şaftlarınızı oluşturabilirsiniz arkadaşlar. üç boyutlu görünümüze geçelim. C T R L Shift kombinasyonunu kullanarak bu şekilde oluşturduğumuz şaft boşluğunu görebiliriz arkadaşlar. Buradan tekrar duvar diyelim. Şu kısmı bir dikdörtgen çizelim arkadaşlar. Şaft boşlukları oluştururken şuna dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bakın mevcut şaft boşluğu bizlere yetmedi ve biz bu şaft boşluğunun boyutlarını değiştirmek istiyoruz. Buradan bakın duvarımıza tıklayalım ve bu şekilde şaft boşluğunu genişletelim arkadaşlar. Dikkat ederseniz istediğimiz şekilde duvarın uzanmadı. Fakat şaft boşluğunun sabit kaldığını burada görüyoruz arkadaşlar. Biz böyle bir durumun meydana gelmesini istemiyoruz. Bunun için şaft boşluğunu oluştururken burada şaft boşluğumuz için gerekli duvarımızı oluşturduk. Shaft diyelim. Buradan dikdörtgen komutumuzu seçelim. Bu şekilde dikdörtgenimizi çizelim. Dikkat edin arkadaşlar. Bakın çizim işlemini bitirdikten sonra karşımıza bu şekilde mevcut bölümlerden kilitleme yapılacak kilit ikonları karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Hangilerini kullanmak istiyorsak, hangi bölümün değiştirilmemesini istiyorsak bu şekilde bu ikonları kilitlememiz gerekiyor arkadaşlar. Onaylayalım. Buradan duvarımıza tıklayalım. Bu şekilde taşıma işlemi gerçekleştirelim arkadaşlar. Dikkat ederseniz şaftımızı duvarımız ile kilitlediğimiz için onunla beraber hareket ettiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde Buradan tıklayalım. Duvarımızı hareket ettirelim. Bu şekilde şaftımızın taşındığını görebiliyoruz arkadaşlar. Veya şu şekilde bir işlem gerçekleştirebilirsiniz. Buradan duvar diyelim. Bir havalık hattımız mevcut ve bunu çatıya kadar çıkarmak istiyoruz arkadaşlar. Buradan daire, şu kısma bir daire çizelim arkadaşlar. Evet. Sonrasında şaft diyelim. Tekrar daireyi seçelim. Bakın bu şekilde merkezimizi görebiliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde şaftımızı çizelim. Hemen burada Properties panelinde şaftımıza ait özellikleri değiştirebiliriz arkadaşlar. Base Constraint şaftımızın hangi kattan itibaren başlayacağını, biz tabii birinci kattan itibaren başlamasını istiyoruz. Birinci katta ne kadar öteleneceğini, biz temel betona eksi yirmi beş santim kadar ötelenmesini istiyoruz. Hangi kata çıkacağını biz burada üçüncü kata çıkmasını istiyoruz arkadaşlar. Ve üçüncü kattan da iki metre ötelenmesini istiyoruz. Onaylayalım. Bakın bu şekilde şaftımız oluştu. üç boyutlu görünümümüzü açalım. Dikkat edin. Bu şekilde şaft boşlukları oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Aynı şekilde bakın bu şekilde şaftımızı seçip boyutlarını seçerek değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Burada hem alt kısımda hem de üst kısımda iki farklı boşluk işareti var. Bu şekilde de üç boyutlu görünümden manuel olarak değiştirebilirsiniz. Shaft komutunu bu şekilde anlattıktan sonra şimdi de Wall komutuna geçelim arkadaşlar. Wall komutu mevcut duvarlar üzerinde boşluklar açmamızı sağlayan bir komut arkadaşlar. Peki biz split element, split get komutunu sizlere anlatmıştım. Diyeceksiniz ki farkındalığı ne? Split element komutuyla oluşturduğumuz boşluklar üzerinde boyutlarında farklı değişiklikler gerçekleştiremiyoruz arkadaşlar. Fakat Wall komutuyla açacağımız boşluklar üzerinde boyutlarında farklı değişiklikler yapabiliriz. Buradan level bir diyerek kat görünümünü açalım. Wall diyelim. Değişiklik yapacağımız duvarımız bu kısım. Bu şekilde bir kesim yapalım. Sonrasında buradan üç boyutlu görünümümüzü açalım. Bakın bu şekilde duvar üzerinde açtığımız boşluğu görebiliyoruz arkadaşlar. Bakın burada mevcut açtığımız boşluğun üzerine tıklayarak ok işaretleriyle yerleşimini, boyutlarını değiştirebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz şekilde bakın. Yine buradan kat ikiye gelelim arkadaşlar. Wall diyelim. Bu şekilde bir açıklık oluşturalım. üç boyutlu görünümümüze geçelim. Yine burada bulunan ok işaretleriyle mevcut boşluğumuzun üzerinde değişiklikler gerçekleştirebiliriz arkadaşlar. Yine bakın buradan güney görünümümüzü açalım. Buradaki görünümün üzerinden de arkadaşlar boşluklar açabilirsiniz. Bakın wall diyelim. Bu şekilde duvarımızı seçelim arkadaşlar. Bakın hemen bu kısımda wall opening komutu bizlere karşılıyor. Wall opening diyelim. Bu şekilde istediğimiz duvar boşluğunu ayarlayalım. üç boyutlu görünümüze geçelim arkadaşlar. Bu şekilde de duvar boşlukları oluşturabilirsiniz arkadaşlar.
Duvar komutumuzu bu şekilde tamamladık. Şimdi arkadaşlar burada bulunan By Face ve Vertical komutlarını sizlere anlatmaya çalışayım. By Face komutu bulunduğu yüzeye paralel şekilde kesimler, boşluklar açmamızı sağlayan bir komut arkadaşlar. Bakın yardımcı göster bizlere yapılan işlemi bu şekilde gösteriyor. By Face diyelim. Sonrasına bakın mouse imlecimi çatımızın üzerinde bulunan yüzeylerden üzerine gezdirdiğimizde mevcut seçili yüzeyin hangisi olduğunu mavi çizgilerle bizlere gösteriyor arkadaşlar. Bu şekilde yüzeyimizi seçelim. Sonrasında biz buradan hızlı çizim komutlarından bir tanesini seçelim. Bakın doğrudan seçilen yüzeye paralel şekilde bir kesim yapmamızı sağlayan bir komut arkadaşlar. By Face. Onaylayalım. Bakın bu şekilde bir kesim işlemi gerçekleştirdi ve seçilen yüzeye paralel olarak bu işlemi gerçekleştirdi arkadaşlar. Yani çatımızın üzerine paralel olacak şekilde bir kesim işlemi gerçekleştirdik. Buradan Architecture, şimdi de Vertical komutunu kullanalım. Yardımcı görsele bakalım arkadaşlar. Yapılan işlemi görebiliyoruz. Bulunan yüzeye dikey olacak şekilde boşluklar açmamızı sağlayan bir komut arkadaşlar. Tıklayalım. Yine aynı şekilde bir yüzey seçmemiz gerekiyor. Yüzeyimizi seçtik. Yine daire diyelim. Bakın burada bir boşluk açalım. Onaylayalım. Dikkat ederseniz dikey olduğu için bu kısma kaydı. Bu şekilde taşıma işlemini gerçekleştirelim. Aralarındaki farkı görebilmek için bakın bu dairemizi bu kısma, bu dairemizi de bu kısma alalım arkadaşlar. Evet. Dikkat ederseniz burada By Face ile yaptığımız kesim işlemlerinde çatıya paralel bir kesim işleminin yapıldığını, Vertical komutu ile zemine dik şekilde bir kesim boşluk açma işleminin yapıldığını buradan görebiliyoruz arkadaşlar. Buradan level üç diyerek kat planımızı açalım. Şu kısma bir kesit görünümü ekleyelim arkadaşlar. Buradan yönümüzü değiştirelim. Bu şekilde daha detaylı görebilmek için bakın kesit görünümü ekledim. Section diyelim. Bakın burada yapılan kesim işlemlerini görebiliyoruz arkadaşlar. Görünümleri fine ve realistic olarak değiştirelim. Dikkat edin. Burada By Face ile yaptığım kesim işlemi ve şu kısımda da Vertical komutuyla yaptığımız kesim işleminin kesit görünümünü bu şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Bakın By Face ile çatımıza paralel, Vertical ile zemine dik olacak şekilde bir kesim işlemi, boşluk açma işlemi yaptığımızı bu şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu dersimizde Opening komutlarını, yani mimarimiz üzerinde bulunan döşeme, çatı veya duvar üzerinde boşluklar açmamızı, kesimler yapmamızı sağlayan komutları sizlerle anlatmaya çalıştım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki Revit dersimizde görüşmek dileğiyle değerli arkadaşlar.